Lenf dolaşımı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden doğru olana, tek işareti yanlış olana, daire işareti konulduğunda aşağıdakilerden hangisi yanlış olur? Lenf damarlarını atar, kılcal ve toplar damarlar oluşturur demiş. Lenf damarlarında arkadaşlar atarlar yoktu. Atar damarlar bulundurmuyordu. Lenf kılcalları ve lenf toplar damarı bulunurken atarı yoktu. O yüzden bu ee, ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Ve yanlış olanlar çembe işareti konuldu. Yani bu doğru. Lenf kılcal damarlarının bir ucu kapalı, bir ucu açıktır. Bu da doğru bir ifadedir. Lenf düğümlerinde antikor üretimi gerçekleşir demiş. Lenf düğümlerinde e, lenf sıvısını süzecektir. Akkülör üretimini depolanmasını sağlayacaktır. O zaman bu ifademiz doğru olacaktır. Ama ne verilmiş? Yanlış verilmiş. Aslında böyle tik olması gerekiyordu. O yüzden bu yanlış oldu. Devam ediyorum. Lenf dolaşımı doku sıvısının miktarının düzenlenmesini sağlar demiş. Lenf sistemi ile ne olacaktır? Dokular arasındaki madde ve sıvı birikmesi önlenecektir. Bu yüzden bu ifademiz de doğrudur. Lenf dolaşımı sindirim sonucu oluşan yağ monomerlerinin dolaşıma katılmasında görev yapar demiş. Ki ne olacaktır? Ee, yağ monomerleri ya da ne olacaktır? Yağda eriyen vitaminler mesela. Bunlar toplanıp bir şekilde kan dolaşımına katılacaktır. Bunda görev alacaktır. Bu ifademiz de doğrudur. Cevabımız C seçeneği oldu. Aslı han kan hücrelerinin bazı özelliklerini gösteren aşağıdaki kimlik kartlarını hazırlamıştır? Buna göre X, Y ve Z kan hücreleri ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? X aktif hareket eder ve damar dışına çıkabilir. Antikor sentezleyebilen çeşitleri vardır. O zaman ne olacaktır bu? Ak yuvar olacaktır. Y'ye baktığımızda kan gruplarının belirlenmesini sağlayan antijenleri bulunduruyor ve hemoglobin taşıyor. Hemoglobin taşıyan neydi arkadaşlar kan hücresi? Al yuvarlardı. Megakaryosit hücrelerinin ile oluşur ve çekirdeksizdirler. Bu da kan pulcukları ya da trombosit diyoruz Z için. Şimdi bakalım deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça kandaki ilk hücre sayısı artar demiş. Deniz seviyesinden yükseğe çıkıldıkça ne olacaktır? Aslında atmosferdeki oksijen miktarı azalıyor. Bu yüzden de ne yapıyor? Yüksek yerlerde yaşayan insanlar da vücut ihtiyaç duyduğu oksijeni karşılamak için işte al yuvar sayısını artırma çabasına gidiyor. Durum budur. Ama burada x neydi? Ak vardı. Yani ak yuvar sayısı artmayacaktır. Y dediğimiz al yuvar sayısı artacaktır. Bu yanlış oldu. Z hücrelerinin ömrü Y hücrelerinden uzundur. Y, e, Z hücresi kan pulcuklarıydı. Ki e, kan pulcukları trombosit de diyorduk. Trombositler yaklaşık olarak her 10 günde bir kendini yeniliyor. Ama al yuvarlar yaklaşık olarak yine 120 gün kadar yaşayabiliyorlar. O yüzden bu da yanlış oldu. X hücreleri hücresel ve humoral bağışıklığın sağlanmasına görev yapar demiş. X akü vardı. Örneğin arkadaşlar T lenfositlerini düşünelim. T lenfositleri hücresel bağışıklar rol oynayacaktır. Ama B lenfositleri de işte bakteri ve virüslere ka karşı antikor sentezleyecek. Onları etkisiz hale getirecek ve bu anlamda da humoral sıvısal bağışıklık sağlamış olacaktır. Tamam. O zaman bu ifademize doğrudur. Yani doğru olan seçeneğimiz yalnız 3 olan B seçeneği olacaktır. Küçük kan dolaşımında kanın izlediği yol aşağıdaki gibidir. Kanın izlediği yol dikkate alındığında kanın bileşiminde meydana gelen değişimlerle ilgili numaralandırılan grafiklerdeki değişimlerden hangilerinin meydana geldiği söylenebilir. Şimdi öncelikle küçük kan dolaşımında sağ karıncıktan başlıyorduk ki burada kirli kan bulunuyordu. Akciğer atar damarıyla akciğerlere yani alveol kılcallarına kadar iletiliyordu ve burada temizlenmiş sağlanıyordu. Sonra akciğer toplar damarıyla sol kulakça temiz kan getiriliyordu. Yani oksijen derişimi yüksek kanda. Şimdi ne oldu zamanla? Karbondioksit miktarı azalmış bakın burada oksijen artmış. O zaman oldu mu? Evet. Kirli kandı. Karbondioksit derişimi yüksekti. Karbondioksit derişimi azalırken oksijen derişimi arttı. Doğru oldu. İkiye baktık. Amino asit miktarının zamanla azaldığını, albümin miktarının arttığını gözlemliyorum. E albümin neydi bir? Proteinde. O zaman burada protein sentezi gerçekleşti mi? Hayır, gittin. Hatta albümin bir plazma proteindir. Olmadı. Devam ediyorum. Amonyak miktarı azalırken üre miktarı arttı. Biz bunu nerede gözlemliyorduk? Karaciğerde gerçekleşiyordu ve bu olay Büyük dolaşımda gerçekleşiyor. Bakın biz şu an sadece kalpli akciğerler arasındayız. Küçük kan dolaşımındayız. O yüzden olmadı. Glikoz azalırken ATP arttı. Bu ne olabilir? İşte kasta, böbrekte ya da karaciğer gibi organlarda gerçekleşebilecektir. ATP sentezi. O zaman bu da gitti. Cevabımız yalnız bir olan A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekilde... Kılcal damarda madde alışverişi gösterilmiştir. Buna göre eşleştirmelerinden hangileri yanlıştır? Atar damardan doku sıvısına çıkmış. Doku hücresinden geçerek toplar damar ucuyla kılcala geri dönmüş. Şimdi bakalım. Karaciğer demiş. Doku hücresi için karaciğer demiş. glikoz girip glikojen molekülü çıkmış. Fakat glikojen molekülü kılcal damardan emilir mi arkadaşlar? Emilemez. Çünkü glikojen bir depo polisakkaritidir ve kılcal damarlardan ha neler geçer onları da söyleyelim. Kılcal damardan oksijen geçebilir, karbondioksit geçebilir, tuz geçebilir, glikoz geçebilir, amino asit geçebilir, laktik asit geçebilir ya da üre de geçebilir. Yani bunlar geçebilir kılcal damarlardan. O zaman glikojen molekülü zaten geçemedi gitti. Böbrek, amonyak, üre demiş. Amonyağın üreye dönüşümünü biz doku olarak böbrekte değil nerede gözlemliyorduk? Karaciğerde. Akciğer doku ücesi, karbondioksit oksijen ne olacaktır? Akciğerlere karbondioksit gelecektir. Yani kirli kan gelecektir. Ve burada e, oksijen derişimi artacaktır. Temizlenecektir yani. Bu olabilir. Pankreas, aminoasit ve lipaz demiş. Bakın lipaz bir enzimdir ve enzimler protein yapılır. E, o zaman kılcal damarlardan emilir mi? Emilemez. Bakın amino asit emilebilir ama protein yapılar emilemez. En basit böyle düşünelim. O yüzden bu da yanlış olacaktır. Yanlış olan seçeneklerimiz 1, 2 ve 4 olacaktır. O da D seçeneğinde verilmiştir. Aşağıdaki grafikte bir bireyin kanındaki X ve Y antikor çeşidi miktarının zamana bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre bu bireyle ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Y antikorunun oluşumuna neden olan antijene karşı bireyin doğal bağışıklığı olabilir demiş. Y'ye baktığımda bakın t sıfırdan bir anda arttığını sonra da sabitlendiğini gözlüyorum. O zaman doğal bağışıklık olabilir mi? Evet olabilir. E, doğal bağışıklıkta patojenle daha önce karşılaşıp karşılaşılmamasının hiçbir önemi yok. Vücudun bu bir ilk savunma hattı. Örneğin fiziksel engeller ya da fagostoz yapan hücreler gibi. O zaman bu olabilir diyorum. Devam ediyorum. X antikorunun oluşumuna neden olan antijen ile iki kez karşılaşmıştır diyor. X bakın ne oldu? Belirli bir süre sonra tepki verdi. E o zaman ilk karşılaştığında antikorlar antijenleri etkisiz hale getirdi. Ve burada ne oluşturdu aslında? Birinci yanıtı oluşturdu. Daha sonra da vücut bir süre sonra aynı hastalık etkeniyle tekrar karşılaştı. İşte artık hafıza hücreleri vardı ve hafıza hücreleri daha güçlü ve daha hızlı bir bağışıklık tepkimesi oluşturdu. Burada da ne oldu? İkincil yanıt oluştu. Tamam. Olabilir yani. X ve Y antikorları antijenlere karşı özgül bağışıklığı sağlamıştır diyor. Evet antijenlere özgü antikor üretti. Antikorlar antijenlere bağlanacak yani özgül bağışıklık sağlanmış olacaktır diyoruz. Hangileri doğrudur dediğimizde 1 2 ve 3 olan E seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekilde bir insanın kan damarlarının yapısı gösterilmiştir. X, Y ve Z damarları ile ilgili özelliklerinden hangileri doğru verilmiştir? Öncelikle damarlarımızın neler olduğunu yazalım. Bakın Y'de Z'de kapakçık bulunduğuna göre bu nedir? toplar damardır. X atardamardır Ve Y ise kılcal damar olacaktır. Şimdi baktığımızda kan basıncı X, Y, Z sıralaması verilmiş. Kan basıncı en fazla atar damarda, daha sonra kılcalda ve en az da toplar damarda olacaktır. O zaman bu doğru bir sıralamadır. Kan akış hızı X, Z ve Y verilmiş. Kan akış hızı sıralaması ise Atar damar öncelikli olacaktır. En hızlı atarda akacaktır. Sonra toplar damarda olacaktır ve en az kılcal damarlarda gerçekleşecektir ki difüzyonlu madde alımı gerçekleşsin kılcal damarlarda. Bu da doğru oldu yani. Toplam damar çapı Z, X ve Y demiş. Toplam damar çapı dediğinde aslında enine kesit alanını düşünüyoruz arkadaşlar. Enine kesit alanı alındığında da kılcal damarlar çok fazla olduğu için en fazla ne olacaktır? Kılcal damarlar. Daha sonra toplar ve atar olacaktır. O yüzden de bu sıralama toplar damarla başlamış yanlış olacaktır. Cevabımız 1 ve 2'dir. K ve L bireylerinin al yuvarlarında bulunan antijenler aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Üçgen A antijenini, kare B antijenini, daire LH antijenini sembolize ettiğine göre açıklamalarından hangileri doğrudur? Öncelikle K ve L bireylerinin kan gruplarını belirleyelim. Bakın burada A antijeni var, B antijeni var ve RH faktörü var. O zaman kan grubu ne olmalıdır? AB, B, RH pozitif olmalıdır. Buna baktığımızda üçgen var, kare var ama antijen, RH antijeni yok. O zaman bu ne oldu? AB, RH negatif oldu. Şimdi K bireyi L bireyine kan verdiğinde L bireyinde RH antikoru oluşur demiş. E K bireyinin antijeni vardı. RH antijeni ama L bireyinin yoktu. Verirsek ne olacaktır? Antijene karşı tabii ki de antikor üretecektir. Bu ifademiz doğrudur. L bireyinden alınan kan örneği B RH pozitif bir bireye verilirse aglutinasyon gerçekleşir. L bireyinden alındı. Yani AB RH negatifte. Bunu biz BRH pozitif kan gruplu birine verdik. Ne olacaktır? Çökelme gerçekleşir mi? Bakın AB'de ne vardı? Antijen vardı. Yani A antijeni vardı. Şöyle yazalım daha doğrusu. A antijeni bulunduruyor. A ve B antijeni birlikte bulunduruyor. B'de ne var arkadaşlar? Anti A var. E, anti A ile A antijeni bir araya gelirse ne olacaktır? aglutinasyon yani çökelme meydana gelecektir. O zaman bu doğru oldu. K ve L bireylerinin al lüvar zarında A ve LH antijenleri ortak olarak bulunur demiş. LH antijeni ortak mı? Hayır. K'da vardı ama L'de yoktu. O zaman olmadı. L bireyinin kan plazmasında anti A bulunur demiş. L bireyi AB kan grupluydu ki AB kan gruplarda A antijeni vardı. B antijeni vardı ama antikoru yoktu. Antikor yok. Tamam mı? Bunu da bilelim. O yüzden bu da olmadı. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. O da A seçeneğinde verilmiştir. Aşağıda kanın pıhtılaşma mekanizması gösterilmiştir. Bu bireyde kalsiyum eksikliğine bağlı olarak pıhtılaşma faktörünün oluşturulamaması durumlarından hangilerine neden olur? Öncelikle bakın pıhtılaşma faktörü oluşturulduktan sonra bu ne yapacaktır? Protrombini aktif hale getirecektir. Yani trombin oluşumu gerçekleşecektir. Trombin de plazmadaki bu e, fibrinojeni aktif olan yine fibrine dönüştürecektir. Fibrin molekülleri de kalın bir ağ oluşturacak ve kan hücreleriyle hasarlı bölgeyi tıkayacaktır. Şimdi fibrinojen proteinin sentezlenememesi demiş. Eğer ki pıhtılaşma faktörü sentezlenemezse fibrinojen sentezlenemez diyebilir miyiz? Hayır olmadı. Protrombinin aktif trombine dönüşememesi demiş. Evet protrombin trombine dönüşümde pıhtılaşma faktörü rol oynuyordu. Bu yüzden e, dönüşemeyecektir. Fibrin ağının oluşamaması demiş. Ne demiştik? Trombin fibrinojenden fibrin oluşumunu ve Fibrin ağının oluşmasını sağlayacaktır. O zaman bu da oluşamayacaktır. Hangileri neden olur diye sormuş diye. Cevabımız D seçeneği olacaktır.